Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Pokemon Unite'ında hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün Pokemon Unite'ında nasıl altın kazanırsınız onu göstereceğim en kolay şekilde. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan şimdi nasıl kazanırsınız onu göstereceğim. Pokemon başarılarım yazıyor burada. Başarıları diyor aslında, başarılım diyorum ben. Neyse. Tek bir maçta 8 veya daha fazla kez kar uyarısı kullanarak rakip takımdan Pokemon dondurun. Toplam 5 maç diyor gördüğünüz gibi. Sadece bu Pokemon'u kullanırsanız sayılıyor bu arada. Başka X bir Pokemon kullanırsanız saymıyor. Onu da söylemiş olayım. Burada gördüğünüz fotoğraftaki Pokemon'ları kullanmanız lazım. Eğer bunları kullanmazsanız saymıyor dediğim gibi. Yani bunları kullanmakta özen gösterin. Özen gösterin ki buradaki ödülleri alabilin. Şimdi daha detaylı göstereceğim. Şimdi görev ilerlemesi diyor. Bunu yaparsanız diyelim ki bu Pokemon'u oynadınız. Çok oynadınız. Bu 100 bileti aldınız. Ondan sonra 300 altına geçiyor. Onu da bitirdikten sonra sırada şu Zirko ticarette belirli Pokemon holo giysileriyle takas edilebilir kısmını alabiliyorsunuz. 3 tane alabiliyorsunuz. Her Pokemon'da üçer üçer oluyor bu arada. Bunları da biriktirirseniz sizden hani kıyafet istediği zaman parası olarak bunu kullanıyorsunuz işte. Neyse, bunu göstermiş oldum. Gördüğünüz gibi ben görev yaptıkça 11.426 altınım oldu. Normalde 10.000 küsürdü hatırlıyorsanız. Şimdi 11.426 oldu. Kısa bir sürede. Bu arada yenilenmiş tam burası. 1 oldu neyse. 2 oldu. <clears throat> İşte buradan görevleri yaptıkça alıyorsunuz. Hızlı hızlı ilerliyorsunuz yani. Burada amaç burada altın kazanmak. Altın kazanırsanız yeni bir Pokemon kartı açabiliyorsunuz. Yeni bir Pokemon kartı alırsanız da sizin için avantajlı oluyor. Ben şu an Pikachu'yu oynarsam sürekli diyor ki tek bir maçta Elektrotop ya da Elektrotop kullanarak rakip Pokemon'ları 2 ya da daha fazla kez knockout edin. Toplam 10 maç diyor.
Ben 7 yaptım şimdiye kadar. Pikachu'yu kullanarak bayağı bir rakibi knockout yapmaya çalışacağım. Hatta örnek göstereceğim. Eğer sistem izin verirse size de göstermeye çalışacağım. Videoya da like atarsanız mükemmel olur. O yeni attığım Pokemon Unite'ın videoma da az like geldi. Ona da dediğim gibi gidip like atarsanız iyi olur. Bir de Sarı Bebek 4. bölüm gizemini göstermiştim. İşte komiklik falan da ekledim. Hani hoşunuza gider diye. Ona da like atarsanız süper olur. Bol bol like atarsanız bu arada Sarı Bebek 4. bölümün devamını çekmeyi düşünüyorum. Sizin de bulduğunuz gizemler varsa yorum kısmına yazın. Ben de ona göre araştırırım sizin için. Sarı Bebek 4. bölümünde. O yüzden yoruma yazın bulduğunuz gizemleri. Dakikasıyla yazın ki ben de oradan göreyim. Kaçırdığım detaylar varsa yazın dediğim gibi. O videomu izleyerek, yeni attığım videomu oradan bana söylersiniz. Şu an ben Pikachu'yu seçtim gördüğünüz gibi. Çünkü görevi Pikachu ile yapacağım. Siz de yapabilirsiniz. Eğer Pokemon Unite'ın oynuyorsanız. <coughs> Pikachu'nun kuyruğu da tam şimşek işareti. Yani oradan anlarsınız şimşek gücüne sahip olduğunu. Bu arada Pokemon'un çok eskiden, yani 2013'te veya 2019'da falan filmi çıkmıştı. Ya da 2023'ün tam hatırlamıyorum ama filmi çıkmıştı, bir türlü gidemedim. Ona üzülmüştüm. Neyse ben internetten bir ara bulurum, izlerim. Siz de Pikachu'yu seviyorsanız, filmini kaçırdıysanız YouTube'dan izleyebilirsiniz. Filmi de güzel bir şeye benziyor. Doraemon'u da seviyorum bu arada. Doraemon da Japon çizgi filmi. Onun da sineması vardı. Onu da kaçırdım. Onu da izleyeceğim bir ara. Siz de Doraemon'u seviyorsanız izleyebilirsiniz filmini. Robot kedi Doraemon aslında o. Sadece kulakları yok. Kedi olduğunu bilmiyor kimse bu yüzden. Yani kulağı olmadığı için. Herkes ona rakun diyor. Aslında rakun değil o, kedi.
Yani sırf kulağı yok diye rakun diyorlar. Lan gel lan buraya. Gel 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 gel. Snorlax kaçamazsın, gel buraya. Şerefsiz ya. Hate adam ol lan. Lan yardım etsenize. Tek başıma yenemem ben bunu. Kocaman şey zaten. Yani bunu yenerim. Bu basit ama bunu yenemem. Kocaman bir şey. Şimdi elektrotop dedi ya, elektrotopu seçtim özellikle. Hop. Lan onu ben alacaktım, neyse. Siz alın. Hop be. Tamam, yenerim. Yendim. Yenemem sanıyordum da yeniyormuşum. Tamam. Ya niye yavaş diyorum onu anlamadım. Yavaşlama Pikachu, hızlan. Senin hızına ihtiyacım var. Böylelikle diğer rakip Pokemon'ları yenebiliriz. Pikachu, hadi Pikachu. Bu arada Pikachu erkek, onu da söyleyeyim size. Eğer aranızda Pikachu'yu kız olarak bilen varsa yanlış biliyor. Onun doğrusu erkek Pikachu. Gel lan buraya. Gel gel gel. Nereye kaçıyorsun sen? Gel gel. Sen kimsin lan? What? What the fuck is this? Pikachu, hadi Pikachu. Koş. Koş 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 Pikachu. Pikachu çok kötü atak yapıyor rakipler. Hadi. Sen öldün. Gel lan buraya. Al sana. Takım arkadaşımla uğraşmak ha. Ne cüret. Al sana. Pikachu. Pikachu. Lan bir izin ver, yürü git lan.
Pikachu. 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 Let's go Pikachu. Şak. Hadi Pikachu. Pikachu bu arada gerçek hayatta pika faresi. Çin'de yaşayan nadir farelerden bir tanesi. Onu da söylemiş olayım. Belirteyim yani. Wow, iyi kaçtı lan. Çakala bak. İyi kaçtı he. Çakal. Hadi hadi eşitlediler hadi. Al sana. Pikachu yapıyorsun bu işi adamım. Let's go. Sen. Gel buraya gel gel. Kaçmak yok gel. Sen bir şerefsizsin biliyor musun? Çakal. Hadi lan. Sen yen bari. O alandan çıksanıza sıkıyorsa. Niye çıkmıyorsunuz çakallar? Hadi Pikachu. Yaparsın dostum. Hadi Pikachu. Şak. Hadi Pika. Pikachu hadi. Pikachu. Pikachu, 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 Pikachu. Ya. Pikachu. Pikachu. Uf.
Ama hile yapıyorsun ya. Hile yapıyorsun ya. Hile yapıyorsun. He, öne geçtik. Evet, çok güzel öne geçtik. Adamlar eşitledi eşitledi. Hadi lan, poke toplarını toplayın hadi. Sen şerefsiz ya. Hayır. Çok kötü saldırıyorlar. Hayır. Gel lan buraya Gengar. Gel lan buraya. Işınlanması kolay. Gel lan sıkıysa. Geber. Lanet olası. Koş Pikachu. Hadi Pikachu. Pikachu. Oo, combo yaptım. Süper gidiyoruz takım. Efsaneyiz. Bir like'ınızı alırım bu arada. İzleyen herkes için. %89'u da kanala abone değil. Abone olursanız iyi olur. Hiç yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Hiçbirini kaçırmamış olursunuz. O yüzden like'a abanın, bir de aboneliğe yapıştırın. Hop. Hop. Efsane, hadi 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 hadi. Yapıştırın çocuklar. 11 saniye kaldı. Lan ekran takıldı.
Kayıtta değilken bu arada Pikachu ile iki tane Pokemon'u knockout etmiştim üst üste. Bayağı efsaneydi. Keşke onu görebilseydiniz ama göremediniz tabii ki. Görseydiniz wow derdiniz. Pikachu ne kadar güçlüymüş derdiniz. Karakterimin kıyafeti de havalı bu arada. Şimdi şu bilet kısmına tıkladım. Şuradan şu iki ödülü aldım. Şuradan da ablem alacağım şimdi. Şimdi şurayı göstereceğim. Bakalım kaç yapmışım. Gördüğünüz gibi 8 oldu. 10'da 10 yaparsam 300 altın alacağım. Şurada gördüğünüz gibi 11.478 yazıyor. Onu işte şey yapacağım. 12.000 13.000'e getirmeye çalışacağım. O Mega Charizard X kartını almaya çalışacağım. Bu arada bir Pokemon daha hoşuma gitti. Görüntüsü ne kadar çok hoş olmasa da gene de o karakter hoşuma gitti. Bayağı güçlü çünkü. Şimdi ne demek istediğimi anlarsınız gösterince. Şunlar yeni geldi. Şu. Şunlar yeni geldi. Şunu biliyorsunuz zaten. Neredeydi o Pokemon? Şurada bir yerdeydi. Şu. Şu Pokemon. Bu bayağı bir güçlü. Bunun böyle durduğuna bakmayın. Bayağı bir güçlü. 12.000 altın istiyor. Sivrisinek görüntüsü var. Biliyorum rahatsız edici ama aşırı güçlü bir Pokemon. İstiyorsanız da bunu da alabilirsiniz. Duraludon'u da alabilirsiniz. Bu da güçlü sayılır ama pek de güçlü değil. Ama siz bilirsiniz gene de. Şunu bir türlü çözemedim. Bu prenses herhalde. Kafasında taç olduğuna göre prenses. Ama sarımsağa da <laughs> benziyor. Yani şu alttan şeye benziyor. Sarımsağa benziyor gerçekten.
Dikkatli bakarsanız siz de anlarsınız. Bunu almayacağım. Şunu da almayacağım. Bu normal Charizard çünkü. Ben megasını alacağım. Neyse, video bu kadardı. Video alakalı açıp tüm yaparsanız müthiş olur. Yani çana tıklayıp oradan tümü yapın. Hiçbir videomu da kaçırmamış olursunuz. Yeni atacağım videoları. Neyse, yarın görüşürüz. Bay bay.